Selam millet. Tekrardan merhaba. Bu sefer farklı bir yerdeyim. Neredeyim? Likya yolunun tam üstündeyim. Hemen Likya yolunu gösteriyorum. Aha Likya yolu. Aha, aha şurası. Aha şurası. Ama ben burada kaldım. Likya yolunun üstünde kaldım. <laughs> Espriler. Ben buraya şimdi çıktım geldim yürüyeceğim diye. Yol üstünde bir yerde kamp kurarım dedim hava kararınca. Hava kararmaya yakın ama ben daha başındayım. Şöyle bir problemle karşılaştım. Göremeyeceksin zaten, göstermeyeceğim. Tam hemen altımdaki, yine göstereyim. Tam şurası. İnanılmaz bir uçurum. Çok dar bir alan ve ben bu çantayla hayatta geçemem oradan. Dedim ki belki canından olacağına gerek yok. Sen devam. Bir de kış mevsimi. Kimse de yok buralarda. Demin üç beş kişi vardı. Şuradan bir yürümeyi denediler az önce. Bir yere kadar gelebildiler. Oradan geri döndüler. Geliyorlar mı? Gelmiyorlar. Burası on bir kilometre Gelidonya Feneri'ne kadar gidiyor, devam ediyor. Adrasan'ın etrafını dolanıyor. O burnu var işte. Haritadan bakarsanız görürsünüz. Orayı böyle dolanıyor. Yürüyecektik ama yürüyemedik. Çünkü orası sıkıntı. Hadi buraya geçerim ama devamında ne olacağını bilmiyorum. Geri dönüşüm problem muhtemelen. Hani ileride herhangi bir yerde bir problem yaşarsam telefonu çekmeyeceği noktalar var. Onları biliyorum. Orada cortlarız işte. Muhtemelen ölürüz ya da denize gireriz, yüzerek geliriz ve bu ekipmanların hepsi çöp olur. Ve çöp olmasını istemiyorum çünkü dünya turuna çıkacağım. Evet, ben bir de konuşmak için birkaç tane not almıştım. Onun notları da alayım. Hemen tura bakalım. Heh. Şimdi bak mevzu ne biliyorsunuz mu? Benim bu dünya turundaki. Millet diyor ki o cesaret çok saçma, işte iş, güç vesaire, bunları ne yapacaksın? Parayı nereden kazanacaksın? Abi bir yerde, tamam mı? Bunları bir düşünmeyi bir bırakın.
Tabii efendim.
Ne yapacaktınız? Hani ev, araba mı arayacaktınız? Hayır, yapmanız gereken tek şey vardı. Karnınızı doyurmak, güneşin doğmasını beklemek ve güneşin batmasını beklemek. Çünkü ölümü bekliyoruz. Her gün ölüme biraz daha yaklaşıyoruz. Bizim olayımız bu yani. Araban olsa arabanın içinde ölümü bekleyeceksin. Evin olsa evin içinde ölümü bekleyeceksin. Ben ne yapıyorum? Ben burada ölümü bekliyorum. Hani ölüm şu an ayağımın altında. İstesem gider aha şuradan geçmeye çalışır, düşer, ölürüm.
Düşme Ahmet'im.
Ama yapmıyorum öyle bir şey. Çünkü ben yaşamayı seviyorum. Bir şey dedi. E, ya sana işsiz güçsüz derler bilmem ne. Abi bunu sen zaten şu an diyorsun ki bana. Gerçekten sen şu an bana işsiz güçsüz diyorsun. Sen hani senin aklında bu var. Aile kurma falan diyor. Abi yine kurarsın. Kuramayacağım mı sanki? Senin gibi bir insan. Mesela benim gibi bir insan denk gelir karşıma. Öyle kurulur. Hani normal düzeninde, normal insan düzeninde evlenemeyen insanlar da var. Evlenemeyen bu arada bak altın evlenmeyen değil, evlenemeyen. Böyle enteresan, garibime gidiyor ya bu insanların bu tavırları. İş, güç. Yani abi siz çalışın ama. En çok siz çalışın tamam. En çok parayı siz kazanın. Okey eyvallah. Mesela üniversitedeyken şey oluyordu. Arkadaşlarıma diyordum ki hadi çıkalım falan. Yok ders çalışacağım, vize zamanı. Yok final zamanı. Lan sokmuşum vizesine finaline, sanki bana profesör oldu. Kimisi şey oldu, polis oldu. Kimisi asker oldu. Kimisi şey oldu, polis oldu. Kimisi asker oldu. Anladın mı? Hani en babası tamam. En baba okuyan, yanlış anlaşılmasın bu diyeceğim. Doktor oldu, tamam mı?
Tamam mı evladım?
Güç var. Abi ne zamana kadar, ne zamana? Mesela demin yolda gelirken otostop çektim. İki çift, iki çift dedim, bir çift kadın erkek. Bindim, ben Türk sanıyordum. Meğersem İsveçlilermiş. beş yıldır burada Adrasan'da yaşıyorlar. Türkçe bilmiyorlar. Emekli olduğunu söyledi ve buranın güneşi dedi, doğası dedi, çok iyi dedi. Tamam mı? Bu arada onları iyimser yapmıyorum ben. Hani bizim emeklilerimiz de öyle zaten. Çıkıyor dağda bayırda geziyor.
Okey eyvallah ama mesela o yaşa kadar neyi bekledin?
Zatürre oldum.
Şu an ben konuşuyorum, ben de çalışıyorum da ama ben bırakacağım işi gücü umarım. Eğer bir kaza belada gelmezse bacağım kırılır, bilmem ne olur vesaire, bunları şey yapmıyorum, hani sağlıksal problemlerden dolayı başıma bir şey gelirse onu yapabileceğim bir şey yok. Ama haricinde benim zihnim bu yönde. Anladın mı? Yaptığım davranışlar da bu yönde. Her zaman böyleydim işte, ben farkına varmamışım. Özetle böyle. Neyse konuya tekrar dönelim. Ben naneyi yedim. Ben şimdi buradan Gelidonya Feneri'ne gideceğim. Bunu kafaya koydum. Ama buradan <coughs> Karaöz'e dönmem lazım. Karaöz'ü tam buranın arkası. Tam tepenin arkası. Oho, kaslara bak. Bu tepenin tam arkası işte, oraya geçmem lazım. Ama oraya geçmem için bu yoldan değil, burası değil. Şuradan gidip böyle dolanmam lazım ki bu yolu da yürüyemem abi. Yürünmez yani, asfaltta yürümeyi sevmiyorum. Yürürüm de gerek yok. Vaktim de az bu arada. Öyle şimdilik bu kadar. Bu video bu kenarda bir dursun, bunu editlersek eğer güzel şeyler olabilir. Öpüyorum sizleri canlarım. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Beğeni. Bye.